Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kur'an Kursunun Dokunduğu Hayatlar programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum çok özel. Adı Ayşe ama daha önceki ismi Nona. Kazakistan doğumlu. Daha sonra e, İslam'la tanışıyor, Türkiye'ye geliyor ve yolu bir Kur'an kursuna düşüyor. İsterseniz Ayşe'den biraz dinleyelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Kazakistan'da doğdum.
Evet.
Ee, baba Gürcü, anne Ukraynalı.
Hı hı.
Ee,
Sonra nasıl İslam'la tanıştın? İlk tanışman zannedersem Batum'da.
evet, Batum'da. Batum bir yaşlı, seksen yaşında dede buluşuyorum. O bana
Evet, seksen yaşında Batum'da bir dedeye baktın.
Müslüman o. O da diyor ki bak Ramazan ayındaydı. Oruç zamanında. Diyor ki yarın sabah oruç tut.
Şimdi Ayşe e, Batum'da bir Müslüman, yaşlı bir Müslümana bakıyor.
Evet, bakıyor.
Fakat Müslüman olduğunu da çok sonra öğreniyor.
Evet, sakatlıydı o.
Hı. E, aylardan Ramazan ama Ayşe bunu bilmiyor.
Evet.
Gece
Sahurda kalktı.
heh, dedeyle birlikte gece kalktı.
Onunla işte. Evet. Oruç tuttuk. İşte yedik. Neyse ondan sonra ondan sonra rüya görüyorum.
Bu dedeyle e, ne kadar zaman kaldın?
Bir hafta, iki hafta. O bir şeyler anlatıyor, Müslümanlık bir şeyler ama anlamıyorum.
E, sana İslam'ı anlatıyor.
Evet ama
Oruç tutuyor, sen de onunla beraber oruç tutuyorsun.
evet.
Namaz kıldığını gördün mü mesela?
Gördüm ama anlamadım ne demek yapıyordu ama
Ha yani bir şeyler yapıyor. Evet. Sonra bir rüya görüyorsun.
gör, evet.
Evet.
Müslümanlık rüya görüyorum.
Yani Müslüman olmana sebep olan görmüş olduğu rüya Ayşe'nin.
Evet. Sonra ona soruyorum. Bana kitap ver.
Şimdi orada biraz duralım mı? Rüyanı anlatmak ister misin?
Olur.
E, ne gördün rüyanda? Beni Ayşe'yi ben e, yıllardır tanıyorum. E, beni çok etkilemiştir Ayşe'nin e, İslam'a girmesine sebep olan rüyası. E, evet Ayşe, ne görmüştün? Yani Cenab-ı Hak sana ne gösterdi daha doğrusu?
Bir tane rüya öyle gördüm. Ee, gidiyoruz. Ee, bir sürü at at arabası var. At arabası da arkasında yani en az yüz kişi vardık. yüz kişi üstünde şey öyle ayak durarak. Gidiyoruz, gidiyoruz öyle geniş bir asfalt var.
Hı hı.
Gidiyoruz, gidiyoruz ve o at koşuyor, biz arkasında ama e, öyle gidiyor ki insanlar yavaş yavaş e, sağ sola düşüyor.
Kıyametin koptuğunu görüyorsun, değil mi?
Evet.
Kıyamet kopuyor ve kıyamet koparken büyük bir asfalt yolda bir at arabası üzerinde insanlar var.
Evet. Var. Ben de varım.
Fakat yolda giderlerken Ayşe de üzerinde insanların aşağıya yuvarlandığını, düştüğünü görüyorsun.
Sağ sola düşüyor. Ve o toprak çekiyor onu.
Evet.
O düşenleri toprak çekiyordu. Sanki çamurda gibi şey yapıyor. Yardım edeyim ama biz gidiyoruz.
Hmm.
O asfalt yolu küçülüyor yavaş yavaş.
Daraldı gitti.
Daralıyor.
Şimdi rüyanın devamını anlatalım. At arabası üzerinde gidiyorsun.
Evet.
Yol daraldı, yeşillik oldu.
Evet.
Hı.
Öyle gidiyor. Belli zaten şey insanları geçmiş az ama.
Hı.
O at üstünde iki kişiyiz. Şimdi bir at da bir kırmızıydı. O da bir bakıyorum a, ara şey at durmuş. Biz de indik orada. Atladık ve sıra tuttuk böyle insanları.
İnsanlar sıra oldunuz.
Sıra. Ben de bir bakıyorum geri öyle duruyor.
Evet.
Taş.
Havada duran bir taş var. Evet.
Evet, oval yumurta gibiydi. Ee, insanlar eğer, eğer temizsin girersin. Her temiz değilsin benim mesela önünde e,
Sıradaki insanları bir yere alıyorlar.
evet, her temizsin giriyorsun.
Temiz, ol, temiz olanları içeriye alıyorlar.
Giriyor. Her temiz değil taş kalkıyor ve sen sola gidiyorsun.
Temiz olmayanlar sol tarafa gidiyor.
Sola gidiyorlar.
Evet, böyle bir rüya gördünüz.
Evet, sessiz ama. Hiç kimse konuşmuyor. Gidiyorum, şimdi benden önünde bir insan vardı. O da taş kalkmış. O da gitmiş sola.
Sola gitti.
Şimdi benim sıra, bir de korkuyorum ayağını basmaya. Geçtim, girdim. Ve orada içinde banyo gibi, küves gibi öyle bir şey ve tülbeni kapalı. Ee, anladık ki orada arkasında peygamberdi. Bembeyazdı.
Beyazlar giymiş bir şey görmüyorsun ama
Göremiyor. Tülben var çünkü.
ama arkasında peygamber olduğunu biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Peki e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç duymuş muydun? Müslümanların peygamberini?
Yok, hiçbir şey, hiçbir şey anlamadı, duymadı.
Duymadın. Ama biliyorsun ki bu İslam peygamberi.
Pe evet, anladım ki o e, Müslüman taraftaydı.
Ha.
Bir şey uzattım ona, o da bana cevap verdi, peçete üstünde yazmış. Ve şey, sırada çıktım ben. Böyle bir rüyaydı.
Bu rüya senin İslam'a karşı ilgin uyandı.
Beni etkiledi ve ertesi gün o yaşlıya söylüyorum. Sizi peygamberin kitabının var mı? Var diyor. O zaman ver bana bir okuyayım.
Hmm.
O da yok burada diyor. Nasıl ben diyorum ki Müslümansınız, sizde kitap yok. Yok diyor.
Sonra
Ondan sonra
e, bir de bana bir şey anlatmıştın. Dedenin sana dua ettiğini, o da beni çok etkilemişti.
evet, ona şey tuvalete çıkamıyordu. Ona çok iyi baktım. O da diyor ki benim duya dualar sana ne kadar yaşarsın bu kadar yeter sana.
Evet. Sana çok dua ediyor. Ben belki de senin hidayetini, e, hani o dualara da, yani dua almanın çok önemli olduğunu e, senin bu hikayenden kendime çıkartmıştım.
Çok dua etti. Evet.
Hani dedim ki belki de Ayşe'nin e, hidayete ermesindeki sebep o dedenin duasını almandır. E, şöyle söylemek istiyorum. Ben Ayşe'yi yakından tanıyorum. Çok hizmet ehli bir insan. Hani yüzüne karşı söylüyorum.
Yaşları evet.
E, gerçekten karşılıksız hizmet eden bir insan. Belki de bu yapmış olduğu hizmetler ve almış olduğu dualar bilinmez ki kimin e, neredeki duası, hangi hizmeti e, karşılığını e, ne olarak alabilir? İşte böyle bir dua alıyor. O dedenin çok duasını alıyor ve tahmin ettiğim kadar çok dindar olduğunu düşünüyorsun, değil mi?
O çok Müslümandı. Çok şey onu evet çünkü o çok büyük adamdır.
Salih bir Müslüman.
Sonra öğreniyor, öğrendim.
Hmm.
Onu aklı sormaya geliyordu o adama.
Yani çok alim belki de hoca, değil mi?
Evet. Bir de ilaçları yapıyorlar. Doğal bir şeyler şey yapıyordu. Çok büyük adamdı.
Hmm. Sonra çalışmak için Türkiye'ye geliyorsun, değil mi?
Evet. Evet.
Ee, peki o zaman geldiğinde Müslüman olayım ya da Müslümanlara karşı nasıl bakıyordun?
Ama sürekli düşünüyorum. O kitap nerede bulabilirim? Sürekli.
Hmm.
O zaman internet çok fazla yoktur.
Evet.
Ee, ne yazacaktım bilmiyordum. Ne, nasıl şey yapacaktım.
Yani İslam'ı hep merak ediyorsun, bir kitap arıyorsun ama bulamadın.
Evet. Çünkü ben biz biliyoruz sadece İsa ve Meryem Hristiyanlarda.
Evet.
Şimdi ben de arıyorum peygamberin hayatımı.
Hmm. Belki ismini de bilmiyorsun o zaman. Hazreti Muhammed diyor.
Bilmiyorum. Peygam, peygamber <laughs> sadece biliyorum.
Evet, peygamber hangi peygamber? Evet, böyle bir arayışın var.
Evet. Evet. Ondan sonra tekrar rüyama giriyor.
Ee,
Rüya görüyorum.
Türkiye'deki.
Evet.
Yani evet.
Tekrar giriyor rüyama. Ee, şey, hangisi rüyaydı? Neyse bu büyük aileye geliyorum. Orası oruç zamanı. Ben şey zamanı. Evet, oruç tutuyorum.
Ramazan.
Evet, Ramazan tutuyor zamanı.
Ne zaman bu?
Nasıl?
Evlendikten sonra mı?
Yok, evlenme bekarken.
Hı. Evet.
Gidiyorum, bebekleri benim var.
E burada Türkiye'de bebek baktın.
Bebekler evet, ikizler.
Evet. E, o bebek baktığın ailenin yanında Ramazan'a yaşadın.
Evet.
Ha, evet.
Tekrar rüya görüyorum. E, Peygamber e, bir geliyor köşede. E, şey Şey gibi. Mevlana. Mevlana dönüyor, dönüyor. Siyah bir şey var şapkalı. Yüzünü göremiyorum ama.
Ama peygamber olduğunu biliyorsun.
Evet.
Evet.
Bunu kesin biliyorum. Şey dönüyor, dönüyor böyle şeyler gibi. Mevlana, Mevlana gibi dönüyorlar ya şapkalı.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra dönüyor, dönüyor, sonra bana kafayı kaldırıyor. Ama ben yüzünü göremiyorum. Sanki şey gibi, karanlık.
Hı hı.
Kızım sen niye namazı kılmıyorsun?
Hı.
Allah, bir şey diyemedi, cevap veremedim. Ben ama kendini söyledim ki bilseydi kılmazdım diyorum.
<laughs> Bilmiyorum dedi.
Bilmiyorum. Sonra e, çalıştığı yerde kadın gösteriyor. Sabah dört rekat, öğlen beş rekat
E, çalıştığın yerdeki hanıma sordun. Namaz nasıl kılabilirim?
gö gösteriyor.
Hı.
Öğlen dört şey rekat gösteriyor ben.
Yani öğrenmek istiyorsun.
Evet, diyor ki bu ne kadar yalancı kadın. Ne yalan söylüyorsun? Bir, bir reka, rekat söylesene, sabah dört rekat, öğlen dört rekat. Niye beni dolandırıyorsun? Beş rekat yok, üç rekat.
Anla anlamadın.
Anlayamadım. <laughs> Anlayamadı.
Anlattıklarını anlayamadım.
Ne kadar kıskanç diyorum, istemiyor beni şey namazı kılmasını.
Ama hani Müslüman olmayı değil de namaz kılmayı öğrenmek istiyorsun.
Evet, istiyorum.
Evet.
Diyor ki ne biçim kadın diyor.
Evet.
Dolandırıcı diyorum, istemiyor benim şeyim namazı kılmasını. Boş ver verdim ben de. Ama için gidiyor yani, için her gün şey yapıyorum.
Sonra bıraktın namaz kılmayı öyle.
Hani oruç tutuyorum. Hani keşke bir bilseydi namazı.
Oruç tutuyorsun.
Oruç tutmaya başladı.
Evet.
Ama
Sadece onlarla kalkıyorsun.
evet, kahvaltı şey kurutuyorum, şey yapıyorum.
Yani, evet.
Hani istiyorum yani. Ama göstermiyorum ben oruçluyum.
Ama Müslüman oldun mu o arada sence? Yoksa sadece oruç tutuyorsun.
Bir tane hoca geliyor. Onlar e, aylık, ay, ayda bir kere o şey yapıyorlar. Çağırmışlar. O zaman ev, yeni ev taşındık.
Hı hı.
O zaman hoca çağırmışlar. Ondan sonra o patron anlatmış beni. Diyor ki şey, bir dinler misiniz bir şey o, bir şey anlatın. Ben de rüyaları anlattım. Hoca sen Müslüman olmuşsun.
He.
Sen Müslüman yolda mısın? Seni seçmişler. Ve bana Müslümanlık şey olmak için şendo şeyler. Üç kere şey.
He, kelime işareti söyletti orada.
Evet.
Evet.
Sen tamam sen Müslümansın ondan sonra bana dedi. Tamam.
Tamam dedi ama sen bilmiyorsun Müslüman.
Ama Müslüman ne demek? Sadece kelime mi? Dedim tamam tamam.
Çok güzel ama çok güzel bir ifade. Müslümanlık ne demek? Sadece bir kelimeyi söylemek mi? Ee, o kadar güzel ki e, yani bu söz. E, maalesef e, bizim ülkemizde de pek çok insan bir kelimeyi söylemekten ibaret bir Müslümanlık yaşıyorlar. Ayşe'nin de e, çok serzenişi vardır değil mi Ayşe? E, ne kadar şanslısınız demişti bana bir gün.
Evet.
E, Müslüman doğdunuz ama yaşamıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Yani bu ifade çok güzel. Yani Müslümanlık ne demek?
Aynen.
Sadece bir kelimeyi söylemek midir?